İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Konya usulü höşmerim yapacağız. Öncelikle tereyağını, kaymağı tencereye koyuyorum. Tava da olur. Ben göz kararı yapıyorum genelde. Çok da fazla yapmayacağım aslında. Bunu erimeye bırakacağım. Umarım kamerayı buharlaştırmaz. Kısık ateşte yapıyorum ben genelde. Bir de fıstık, yer fıstığı çok iyi gidiyor. Bu erirken şu şekilde. Sütümü hazırlayacağım. Sütüm de sıcak olacak. İçine şeker de atacağım. Dediğim gibi göz kararı yapıyorum. Bu kadar yeterli yaklaşık. Bunun içine bir de şeker koyacağım. Sütün de altını yakabilirsiniz. Kısık ateşte süt.
Ben genelde şekerimi kapağın içine koyuyorum. Bu kadar yeterli bence. Çok şekerli sevmiyorum ben. Üzerine bal da dökmüyorum. Sade seviyorum. Unu da içine eliyoruz arkadaşlar. Ben hemen unu elemeyeceğim. Çünkü fıstıkların birazcık kavrulmasını istiyorum. Bunun içerisine de istiyorsanız unu eleyebilirsiniz. Veya gramajını veya mililitresini ölçmek için sütü de ölçebilirsiniz bunun içinde. Genelde ustalar tereyağı ve kaymak oranıyla süt oranını bir alıyor. Diğerleri yarı yarıya. Bu etapta istiyorsanız ununu eleyebilirsiniz. Ben dediğim gibi birazcık kavuruyorum bunu. Ondan sonra ununu ilave ediyorum. İkisi de şu an kısık ateşte. Süt kaynamaya başladığında kapatabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun da kaymak tabakası gittiği zaman ununu ilave edebilirsiniz. Küçük bir süzgecim var. Onu da eliyorum ben genelde. Biraz dediğim gibi fıstıkların renk almasını bekliyorum. Eğer az gelirse yağ biraz daha ilave edebilirsiniz. Ben galiba biraz ilave edeceğim.
Çok az tereyağı ilave edeceğim arkadaşlar. Veya kaymak da olabilir. Kaymak ilave edeyim. Son an değiştirdim fikrimi. Bunu helvadan ayıran özellik kaymakla yapılması. Biraz cıvık da olabilir. Sorun değil. Kaymağımız cıvık da olabilir. Bakın nasıl inceldi. Birazdan ununu ilave edeceğim arkadaşlar. Çok da yağlı olmasın. Yaklaşık 1,5-2'ye yakın küçük süzgeç kullanıyorum unu için. Bir. Ne çok cıvık olacak ne de un dolu olacak. Yani bu mesela daha cıvık, biraz daha katı olması gerekiyor. Bu yeterlidir. Bekletmeden hemen karıştırıyorsunuz.
Bu benim için yeterli. İstiyorsanız biraz daha ilave edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi süt de kaynamaya başladı. Akışkan biraz böyle ağızda dağılmasını istiyorsanız bu şekilde bırakın bence. Altını biraz açabiliriz. Ama sürekli karıştırın. Yaklaşık 200 mililitre. Yaklaşık 200 mililitre falan yapıyor bu. Suyla falan karıştırmayın sakın. Sadece süt olacak. Ne kadar yağlı olursa o kadar güzel olur. Hatta bulabiliyorsanız manda kaymağı ve manda sütüyle yapın. Çok güzel oluyor. Ben denedim. Bunu sürekli karıştıracaksınız arkadaşlar. Kahverengileşmeye başladığı zaman da altını kısıyorsunuz. Bir tık daha ilave edeceğim arkadaşlar. Çok az. Çok az süt ilave edeceğim arkadaşlar. İçindeki fıstıklar kavrulduğu zaman çok güzel bir aroma elde ediyorsunuz. Evet, sütün kıvamı bu şekilde.
Sürekli karıştırın arkadaşlar. Ben çok kavrulmuş seviyorum höşmerimi. Helva da öyle, irmik helvası da öyle. Bilmiyorum, onun dışında bana çiğ geliyor. Eğer seviyorsanız çok kavurun. Ama yakmayın tabii ki. İkisinin ortası olacak. Kahverengileşmeye başladığı zaman altını kısacaksınız iyice. Sıcak sütü ilave edeceksiniz yavaş yavaş. Birazdan bu işlemi de yapacağız. Evet, yavaş yavaş kokular gelmeye başladı. Kavrulma kokuları. Zaten kavrulmaya başladıkça kendisini salıyor. Ben sütün altını kapatacağım arkadaşlar. Çünkü bayağıdır kaynıyor. Bu da hafiften kavrulmaya başladı. Renk değiştirmeye başladı şimdi dibinden. Bakın bu şekilde. Aceleniz yoksa şimdiden bile kısabilirsiniz altını. Görüyor musunuz rengini? Nasıl değişiyor?
Bunun yapımı çok kısa sürüyor. O yüzden ani bir misafiriniz geldiği zaman yarım saat öncesinden yaptığınız zaman sıcak sıcak bir kahvenin yanında çok güzel gider. Her yörenin tabii farklı höşmerimi var. Ben videolarda izledim. En çok Konya'nın höşmerimini beğeniyorum. Konyalı değilim ama değişik yörelerin höşmerimini inceledim. En çok Konya'nınkini beğeniyorum. Evet. Bakın yavaştan rengi koyulaşmaya başladı. Daha bu etapta kısmayacağım. Biraz daha koyulaşmasını istiyorum. Sütüm çabuk soğumasın. Devam edin kavurmaya arkadaşlar. Bakalım. Evet. Şimdi kısacağım. Tamamen kıstım. Birazdan sütünü dökeceğim. Yavaş yavaş ağır ağır dökeceğim. Ondan sonra hızlıca karıştıracağım arkadaşlar. Dediğim gibi çok da yakmayın. Olmak üzere. Ama ben biraz daha <laughs> kavuracağım. Fıstıkları da yakmayın tabii ki. Bakın bu şekilde kavrulduğu zaman çok güzel bir tütü elde ediyorsunuz. Evet, yavaştan oldu. Ben artık sütü içine dökeceğim.
Yavaş yavaş taksit taksit yapın. Ben bunu biraz sütlü seviyorum arkadaşlar. Bakın hemen çekiyor zaten. Son kısmını da dökün ve hemen karıştırmaya devam edin. Karıştırmaya devam edin. Hiç beklemeyin. Bakın hemen zaten koyulaşıyor ve oldu. Höşmerimimiz oldu. Anında, anında çekiyor zaten arkadaşlar. Biraz daha karıştıracağım. Evet. Dibine tutmamaya başladığında olmuş demektir. Biraz daha tutuyor bu. Yani sütü biraz fazla olduğu için bu şekilde oldu. Bakın. Biraz da helvayla pişirin derim ben. Bu şekilde aslında oldu. Bitti arkadaşlar. Afiyet olsun. Sıcak sıcak yemesinde tavsiye var. Yenmesinde daha doğrusu. İşte bakın artık ayrılıyor. Yapışmıyor dibine. Zaten her türlü helvada bu şekilde tahta kaşığın durması gerekiyor arkadaşlar. Öbür türlü cıvık olur. Bu irmik helvasında da bu şekilde, un helvasında da bu şekilde, höşmerimde de bu şekilde. Şöyle sapının düşmemesi gerekiyor koyduğunuz zaman. Arkadaşlar afiyet olsun.
İşte bu kadar. Kapatıp sıcak sıcak yiyebilirsiniz arkadaşlar.